Huzura Yolculuk adında çektiğimiz video serisinin dördüncü videosundayız. Yani dördüncü boyutu konuşacağız. Ana kaynağımız sevgili Yılmaz Dündar hocamızın Burçlar ve Küfürler kitabının Mutluluk Yönetimi başlığıydı. Bugünkü boyutumuzun adı olgusal bakabilme. Olmakta olana, olaylara, kişilere olgusal bakabilme. Yılmaz Hocam'ın sınıflandırmasına geçmeden önce burayı biraz açmak istiyorum ben ve açarken de Krishnamurti'den, Jiddu Krishnamurti'den e, faydalanalım istiyorum. Çünkü kendisinin defaatle baktığı, anlattığı bir yer. Bu olgusal bakma konusu. Ne demek olgusal bakma? Ya da objektif gözlemleme. Olmakta olana, olaylara, kişilere kendi geçmişimden bağımsız, kendi geçmişimden gelen inanç kalıplarımdan bağımsız, kendi ön yargılarımdan bağımsız, senemi oraya koymadan olmakta olanı gözlemlemekten bahsediyoruz burada. Burada şunu da söylemek lazım. Hani burada A tipi ve B tipi kişiliklerden bahsediyoruz ve biz bunu başkasının dedikodusunu yapmak için değil, kendimiz neredeyiz, hangi olayda, hangi ilişkide, hangisine yakınsıyoruz, bunu anlamak için yapıyoruz. Bu başlık özelinde şunu fark etmemizin önemli olduğunu düşünüyorum. Biz hepimiz A tipi insanız aslında. Yani fabrika ayarlarımız bizim A tipinde. Yani ben oraya farkındalığı getirmezsem, dikkatte kalmazsam ben her zaman geçmişin imgeleriyle, kelimeleriyle, tanımlarıyla, kendi önyargılarımla, kendi inanç kalıplarımla bakıyorum hayata. Çünkü bu başka yolu yok. Çünkü kişi orada. Dolayısıyla bu başlık özelinde hepsinde farkındalık çok önemli ama burada özellikle altını çizmek istiyorum ki kendimi kendi halime bıraktığımda, yani otomatik pilotta ilerlediğimde ben muhakkak A tipi insanım. Başka yolu yok. Ve bu belki benden çok daha mertebesi yüksek insanlar için de geçerli. Onlar da farkındalığı getiriyor. Çünkü nefs herkes için nefstir. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bilirsiniz bir hikayesini anlatırlar. Bir gün dayanamamış, çıkarmış nefsini koymuş. Belki daha önce anlatmışımdır bunu. Allah'tan nida gelmiş. Koy onu yerine, onun görevi o. Nefsimiz bir düşman değil. Bizim yükselişimiz için, ruhumuzun yükselmesi için o bir Araç. Binek demiş Hazreti Mevlana. Nefs bir binektir. Sen onun üstüne binersen seni işte gitmek istediğin yere götürür. O sana binerse gitmek istemediğin yerlere götürür. Dolayısıyla burada farkındalık bu başlık için ekstra ekstra önemli. Neden önemli? Hemen o kelimeyi buraya koyalım. Şartlanmalardan dolayı. Çünkü hepimiz koşullanmış bir zihne sahibiz. Koşullanmış bir zihin olmakta olanı olduğu gibi göremez. Ama ben dikkati getirirsem karşımda olanı tanımlamadan, etiketlemeden, yargılamadan görmeyi başarabilirim. Dikkati getirirsem, farkındalığı getirirsem. Bir şeyi olduğu gibi gözlemlemek, ona bir isim vermeden, ona dair bir hikaye anlatmadan onu gözlemlemektir. Bu saf gözlemdir, der Krishnamurti. Bu farkındalığa nasıl gelebilirim? Kendimi gözlemleyerek. Kendimi gözlemlerken de hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan bunu yapmam gerekir. Sadece gözlemlemek. Farkındalığın kendisi burayı çözer aslında. Tasavvufi açıdan söylemek gerekirse gayret bizden, sonuç Allah'tan. Beyazıt Bistami Hazretleri'nin sözü de buraya yakışacaktır diye düşünüyorum. Der ki, hakikat aramakla bulunmaz, ancak bulanlar hep arayanlardır. Yani bize düşen aramak. Bulma gayreti egodan, zihinden, nefsten. O kısım ikramla olan bir yer ama bana düşen gayrette kalmak, dikkatle gözlemlemek kendimi. Ve daha sonra da bununla geliştirdiğim farkındalıkla olayları olduğu gibi görmek için farkındalığı getirmek. O büyüttüğüm, <laughs> beslediğim farkındalık orada zaten. Benim onunla ilişkimin güçlenmesinden bahsediyorum. Farkındalık büyüyecek bir şey değil ki. O hep orada, hep benimle. Ben onunla ne kadar bağ kurabiliyorum? Mesele burası. Yani benim objektif gözlemlememin, olgusal bakmamın önündeki engel benim zihnimin geçmişin koşullanmasıyla hareket etmesi. Düşüncelerim, inançlarım, korkularım, arzularım önümdeki hakikati çarpıtarak bana gösteriyor. Olduğu gibi göstermiyor. O yüzden gerçeği görebilmek için geçmişin ağırlığından kurtulmam şart. Ha niye gelecek demiyorum? Gelecek kaygısı da önemli değil mi? Tabii ki önemli ama gelecek geçmişin bir yansıması. O gelecek algısını yaratan benim geçmişim. Geçmişte yaşadığım bir acıdan kaçmak için korkular oluşuyor.
Ya da geçmişte yaşadığım bir güzelliği tekrar yaşama isteği bir arzu oluşturuyor. Ya da onu kaybetmek bir korku oluşturuyor. Yani geçmişten kökenini alan bir gelecekten bahsediyoruz. Dolayısıyla geçmişin üzerimdeki etkisinden kurtulduğumda ben şu an, an içinde, önümde olmakta olanı olgusal olarak görebilir, objektif olarak gözlemleyebilirim. Mümkün olduğunca. Ha bazen an içinde göremem ama sonradan farkındalık gelir. Bu da çok değerli. Zaten yolun başında da bu böyle başlar. Önce bir yıl sonra belki, belki yıllar sonra görürüz. Sonra bir yıl sonra görürüz, bir hafta sonra görürüz. Ertesi gün görürüz, deriz ki ah, orada benim zihnim devreye girdi deriz. Bunu fark etmek çok değerlidir. Anda olmadığımı fark ettiğim her an andayımdır. Hmm, beni en çok etkileyen cümlelerden biri buydu. Anda olmadığımı fark ettiğim her an andayımdır. Ana gelmişimdir. Anda kalmak bana çok doğru bir tabir gibi gelmiyor. Çok yüksek mertebelerin işi. Yani daimi zikire işaret eden bir yer. Ben ana gelmek benim için yeterince güzel. Ya da an farkındalığını yaşamam diyelim. Çünkü Krishnamurti'ye göre gözlem yalnızca anda gerçekleşir. Geçmişe takılmak, geleceği düşünmek an farkındalığını engeller. Geçmiş ve gelecek yalnızca zihnimizde birer düşüncedir. Ve düşüncenin hareketi sıkıntı yaratmaktadır. Sabit bir hareket. Esareti görüyor muyum? Geçmişte yaşadığım bir şeyi sürekli ana taşıyorum. Olmakta olanı görmüyorum. Defaatle aynı şeyleri konuştuğumuzu biliyorum. Ama ben her gün kendimi hatırlatırsam ancak farkındalığı ana getirebiliyorum. Şimdi buraya kadar çok zormuş gibi konuştuk. Gelelim işin güzel tarafına. Kolaylık nerede? Objektif gözlemleme kendi başına dönüşümü başlatır. Ve bu dönüşüm çaba ve zorlama gerektirmez. Hmm. Yalnızca saf gözlemin sonucu kendiliğinden dönüşüm başlar. Yani bir şeyi derinlemesine gözlemlediğimde o şey kendiliğinden değişmeye başlar. Saf farkındalık gerçeği ortaya çıkarır. Gelelim hocamızın yaklaşımına. A tipi insan nasıl hareket eder, B tipi insan nasıl hareket eder? Açıklamalarına bakalım. A tipi insan olmakta olanı olduğu gibi görmediği için olayı anlamak yerine insanları sorgulamak peşindedir. Ve bu sorgu üzerinden fikir, yargı, sonuç üretmek onun temel bakış açısıdır.
Bu sebepten yanlışlıkların araştırılmasında ve düzeltilmesinde öncelikle kim hatalı diye bakarlar. İngilizce'de de buna finger pointing denir. Bunu kim yaptı? Tanıdık geliyor mu? <laughs> O kadar çok yaşadık ki biz de yaptık bunu. Bir şey olmuş, ortada bir düzeltilmesi gereken durum var ki bu çok doğal, bu hayatın dinamiği. Ne oldu, nasıl düzeltebilirim yerine bunu kim yaptı? Çocuklarımıza bile yapıyoruz değil mi? B tipi kişiye geldiğimizde bu kişi olgusal bakar, olanı anlamaya çalışır. Bu sebepten bu tip kişiler olayları incelerken hemen bunu kim yaptı, kim hatalı diye bakmaz. Neyin hatalı olduğu sorusuyla konuya yaklaşır. Burada hemen tasavvuftaki şu bakış açısını hatırlamamız çok kıymetli olacaktır. Bizim kişilere buğz etme hakkımız yok. E peki Senem, şimdi orada yapılan bariz bir yanlış var. Yani buna da yanlış demeyecek miyiz? Olayın kendisine buğz etme hakkımız var, kişiye yok. Bunu ayırt etmeliyiz aslında. Yine dönüp en başa tabii şunu da hatırlamak lazım. Ben olanı olduğu gibi görmediğim, kendi filtrelerimle incelediğim, Senem olarak gördüğüm için benim ön yargılarım, yargılarım, inanç kalıplarım, geçmiş şartlanmalarım orada zaten devrede. Ben bilmiyorum ki olanı olduğu gibi gördüğümü. Dolayısıyla hemen sonuca gidip birilerini asmak beni yanlışa götürecektir. Ne demiş Yunus Emre? Kim görebilir beni olduğum gibi? Bir sonraki başlıkta görüşmek üzere.